Kim o? Nerede o? Bilmiyorum. Müge Anlı ablam. Anlı ablama kadar gitsin diyorum.
Dur bir dakika. Ne, ne diyecektim? Herkese selam. Videolarıyla, sesiyle, taklitleriyle keşfetimizi salmayan o dönerciye geldim. Salih Usta gece dönercisindeyim. Yüreğir'deyiz, Anadolu Mahallesi'ndeyiz. Sosuna süt koymuyor diyenler, tereyağı koymuyor diyenler, dönerine sıvı yağ koyuyor diyenler. Bugün bunların hepsinin cevabını alacağız. Bir de güzel bir döner yiyeceğiz. Salih Usta'nın yanına geçiyoruz. Evet, yavaş yavaş Salih Usta'nın yanına geçiyoruz.
He, o teyzeye verin onu.
Salih Usta'yla tanışacağız. Kendisiyle selamlaşacağız, merhabalaşacağız. Salih Usta'm kolay gelsin.
Kardeşim hoş geldin.
Nasılsın, nasıl keyifler?
İyi sağ ol kardeşim benim. Sen nasılsın?
Vallahi ben de çok şükür.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Abi sen müthiş bir adamsın ya, biliyor musun?
Allah razı olsun. Sizsiniz kardeşim.
Gerçekten nereye gitsem seni soruyorlar. İzmir'e gidiyorum abi. Diyor ki sizin orada bir tane dönerci varmış. Ankara'ya gidiyorum, sizin orada bir dönerci varmış. Salih Usta süt koyuyormuş, tereyağı koymuyormuş, yağ dökmüyormuş. <laughs> Ne diyorsun bu işe?
Kardeşim inan bunları duymak gerçekten bak tüylerim ürperdi. Bunları duymak insana gurur verir kardeşim benim.
Evet.
Gerçekten o kadar çok gururlanıyorum. Kendim ne bileyim yani ben acaba bunu hak ettim mi diye düşünüyorum. Demek ki hak etmişik ki herkesin kalbinin ekmeğini, kalbinin ekmeğini yer.
Herkes nasibine. Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii kolay Salih Usta olmadık.
Tabii canım, herkesin hani gökten inmiyor.
Kolay olmadık. Çok zor olduk yani. Evet, çok zor olduk bildiğiniz gibi de e, uzun bir mücadele oldu.
Evet.
Uzun bir bedel oldu. Vücudum kaldırdı, Allah'a bin şükürler olsun. Ee, ben burada on sekiz saat fix.
Yeri geldi günlük on beş saat, on altı saat, on sekiz saat çalışan olmuş.
Ben burada e, dokuz ay, on ay on sekiz saat fix. Pazarım yok, hafta sonum yok, tatilim yok. on sekiz saat fix.
Allah Allah.
Ustası benim, doğraması benim, sarması benim, kesmesi benim. Misal Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle yani mücadele ettik.
Finans benim, kasa benim, muhasebe benim.
Tabii yani kolay olmadı.
Salih Ustam, kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Kardeşim e, iki bin on beş yılından beri sektörün içerisindeyim. iki bin on beş yılında iki yıl işi hiç bilmediğim halde iki bin on beş yılında sektöre giriş yaptım. Ben bu işi yapabilir miyim diye düşünceler içerisine girdim. İşi anlamadan bilmeden işe girdim.
Tamam.
Ustayla, elemanlarla, kardeşlerimle, sağımdan solumdan yardımcılar sağ olsunlar.
Tamam.
İşe girdim, iki yıl işi yaptım. İki yıl içerisinde bir sağlık problemim oldu.
Heh, geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Geçti mi şimdi?
Şimdi iyi çok şükür. Dükkana yaklaşık bir ay kırk gün kadar uğrayamadım o dönem içerisinde. Tabii dükkanın sahibi başında olmasa on gider, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. <laughs>
Bir geldim ki dükkan gitmiş.
Şimdi diyorlar ki bir tane video attın, iki tane video attın, fenomen oldun, dükkanı büyüttün. Nasıl oldu bu dükkanı açma süreci? Nasıl başladı bu iş?
Güzel kardeşim, işleri büyütmek öyle bir tane iki tane videoyla on tane yirmi tane video atmayla olmaz. Bu işler bedel ister. Bunun bedeli çok ağır. Uğurlar olsun abim benim. Sağ olun, afiyet olsun. Nasıl bedeli çok ağır? İşi bilip İş yaparken ustaysan, işi biliyorsan sıkıntı yok. Başladığım gün ustayım, güveniyorum kendime. iki bin on beş yılında o dükkanı devrettim. Artık o dükkanı kapatmak zorunda kaldım. iki üç yıl boşluğum oldu. O dükkanımı kapattıktan sonra bir üç beş yıl boşluğum oldu. O üç beş yıl içerisinde gönlümde yatıyor. Bu işi yapmak istiyorum. Tekrar yapmak istiyorum. Geçen her zaman içerisinde o dükkanla bu dükkanın arasındaki boşluk zaman içerisinde çok istedim yapmayı. Bu işi yani sevdim yani. Severek yapıyorum. Çünkü yemek yemek işi bir zevk işidir. Ben de zevkçiyim. Yemek yemeyi de seviyorum.
He.
Yemeği de seviyorum. İnsanların e, yemek yiyişi şimdi mutlu ediyor insan.
Sen mesela bir şey yap, sen senin yaptığın bir şeyi beğenmeleri de hoşuna gidiyor. Öyle mi?
Evet, tabii ki aynen. Kardeşime söyleyeyim, o zaman içerisinde hep bu işi yapmak istedim. Tekrar nasıl yaparım, nasıl yaparım. Burayı üç ay boyunca yaklaşık burada köşede bir şey yoktu burada.
He.
O köşede bir tane motorum var. O hala duruyor o motorumda.
Hala duruyor şurada.
üç ay boyunca o motorun üstünde geldim, oturdum orada saatlerce oturdum, izledim, sağa baktım, sola baktım, izledim. Olur mu, olmaz mı? Olur mu, olmaz mı? Her gün saatlerce sorum kendi kendime. Ya olur mu, olmaz mı? En son dedim rızkı veren Allah dedim. Battı balık yan gider dedim.
İyi, iyi. İyi dedim.
Beş kuruş paramız yok baba. Düşünüyor yapacağız ama yapacak hiçbir şeyimiz yok ama yani kafada proje var.
Kafada projeler var. Şimdi diyorsun ki proje var, fikirler var, arge var ama para yok.
He kardeşim benim.
Heh.
Şimdi lan tamam her şey. Hadi olur dedik. Düşündük ya olur mu olmaz mı? Olur mu olmaz mı? Bu sefer hadi olur dedik ama olur dedik de paramız yok ya.
Tamam.
Aslanım nasıl yapacağız?
<laughs> Tamam. Sonra?
Sağ olsunlar ama bir insanın parası olmasın, sevenler olsun.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Gerçekten para hiçbir şey değil. Sevenler olduğu zaman var ya o parayı bastırıyor gerçekten diyorum.
Gerçekten paranın önüne geçiyor bazen bazı şeyler.
Evet, evet, evet. Paran yapamayacağı şeyi sevenlerin yapıyor. Bu sana yani bir şey oluyor yani. Neyse dedik baba ya Allah bismillah. Kardeş ona dostumuz kim? Baba dükkan açacağız, yer açacağız. Bize üç lazım. <laughs> Öbür kardeşe gittik baba <laughs> dükkan açacağız, bize beş lazım.
Beş lazım.
Öbür arkadaşa gittik lan baba dükkan açacağız, bize on lazım.
Heh.
Profili bir yerden borç aldık. Ne bileyim sacları bir yerden aldık.
Yani diyorsun ki borç harç bir yerlerden topladım, bir şeyler yaptım.
He, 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 çok şükür. Borçla harçla girdik.
Heh.
Ya Allah bismillah dedik. Tezgahı kurduk.
Şimdi artık iki tane döner takıyorsun.
He dur dur oraya geleceğiz. O iki döneri nasıl taktığımı sana söyleyeceğim. <laughs> Rahat ol sen baba dur.
Tamam.
Şimdi kardeşim benim. Ya Allah bismillah dedik, her şeyi kurduk. Açılış günü belirledik. Açılış günü belirlemeden önce ekip kurduk kendimizce. Ustalar kurduk. Ben beş yıl bu işten uzak kaldım. üç yıl beş yıl arası uzak kaldım. Hiç elimi vurmadım işe.
Çalışan bulmak zor oldu o zaman.
Tabii yani tamam çalışan bulmak zor ama bulduk. Filan gün açılışımız var. İki tane paketçi, iki tane usta, komi garson. Lan kardeş açılış günü bekliyorum saati gelecekler diye. Abo gelen giden yok.
Tek başıma kaldım de.
Tek başıma kaldım.
<laughs>
Ben döner takmayı hiç uzun zamandır takmıyorum. Ya Allah bismillah dedim. Çıkardım döneri baba, malzememi, tavuğumu, her şeyimi.
Aha.
İlk gün ya Allah bismillah dedim. Taktım kardeş. kırk yıllık bir usta gibi de taktım yani.
Çok unutmamışım de.
Yok unutmamışım. Bıçak elimde, bilezik elimde, sıkıntı yok. Lan kardeş neyse. Ya Allah bismillah. Gece dönercisi diye açtık.
İlk etapta ismimizi gece dönercisi olarak duyurduk. Ama ilk günden gündüzden hizmet veriyorum. Öğlen her zaman döner hazır. Öğlen servisine döner alıyorum.
Öğlen on ikide var, başlıyor.
on iki, on ikide başlıyor servisim. Gece saat iki buçuk üçe kadar buradayım.
Gece. Döner bitene kadar yani.
Evet. iki buçuk üçe kadar fix yani buradayız.
Bitene kadar. Gece dönercisi ama öğlen de var.
Kardeş ilk gün gece dönercisi açtık. İlk gün geceyi göremedik. Öğlen saat iki buçuk üç oldu, döner bitti.
Aha.
Öğlen üç. Nasıl gece dönercisisin ilk günden? Lan baba ya sabır ya Allah, usta yok, kimse yok, tek başımayım. Takviye yaptık. Bir döner daha taktık. O döner de geceyi görmedi.
Baştan.
Baştan taktık. Biri bitti.
Gece dönercisi ilk günden fail olmuş.
Öğlen bitti. İlk günden bir döner bitti. İkinci döneri taktık ilk günden. Namımızı duyan, ismimizi duyan kardeş hiç beklemediğim yerlerden insanlar yığınla gelmeye başladı. Şaşırdım yani. O diyor İstanbul'dan geliyor. İzmir'den geliyorum.
Bu videolardan sonra mı biraz
İlk günlerde mesela ilk günlerde ben videolar attım. Ben kendi hesaplarımda videolar attım ya. Demek ki o da keşfete düşmüş.
dikkat çekmiş?
Dikkat çekmiş. Açılış günümden, ilk günümden yani izdihamı yaşadım. Tabii ilk gece dönerini oturtturmak yirmi günü buldu yani. yirmi gün artık gece ikiyi görmeye başladık. He dedik şimdi oldu.
Heh. Kilo artınca talebi karşıladık da.
He artık tabii talebi karşılamaya başladık. Bu sefer ekip, kadro, usta filan ayarlayayım derken kardeşim ben sekiz ay boyunca sabah sekiz gece üç.
Kaç saat yapıyor hesaplayamadım bile.
Usta bulamıyorum. Arıyorum, arıyorum, bulamıyorum. Baba kim, nerede bu ustalar kardeşim?
Nerede ustalar?
Baba neyse en son sağ olsunlar dost dosttan, arkadaş arkadaştan ustalar, kadrolar ayarladık. sekiz ay boyunca ama ben o sekiz ayın yorgunluğu.
Çileyi çektim, eziyeti çektim.
Evet yani şimdi inan buna var ya, bazen hala şu ana kadar ben yine yaklaşık en az on beş saat dükkanımdayım, hiçbir yere de ayrılmıyorum. Adana'da da şube mübe de hiç düşünmüyorum. Tek başımayım, buradayım, tekim yani.
Bence de, bence de öyle olması gerekiyor.
Tekim ben burada. Benim olmadığım yerde olmaz. Ben olacağım baba, ben göreceğim, ben diyeceğim onu öyle yapın, bunu böyle yapın, şunu şöyle yapın. Ben bildiğim gibi başında durmam lazım.
Başında durman lazım. İşinin başında durman lazım. Şimdi en çok dikkat çeken senin sloganların, bağırman, yüksek sesle insanları buraya çağırman. Nasıl oldu? Nereden çıktı bu sloganlar?
Kardeşim benim, ben seksen dört doğumluyum, kırk yaşındayım. Yaklaşık yirmi yıl boyunca seksen bir vilayeti gezdim. İşportacıyım, pazarlamacıyım.
Tamam.
Sokaklarda bağırırdım, satışlar yapardım. Sokaklarda neşeli satardım yani.
Neyi satardın?
Ne bulduysam satardım ya. Tabak sattım, tencere sattım, bardak sattım, süpürge sattım, her şeyi sattım yani.
Bak Salih Usta diye bağırıyorlar işte.
Sağ olsunlar işte.
Sen de bağırsan onlara bir, ne diyorsun?
Ha. Kim o? Nerede o? Baba işte böyle sağ olsunlar. Bağırmak, sloganlar içimden gelen şeyler. İçimden gelen yani konuştuğum hiçbir şeyin projesini çizmiyorum. Kalbimden geleni dilime söylüyorum. Ben de konuşuyorum.
Kalbimden alıyorum, dönerim içine katıyorum.
He, dönerimin içine katıyorum. Yoldan geçen ne bilir, yiyen bilir Salih Usta'nın dönerini.
Tamam, başka ne var?
Nerede o?
Nerede o?
Kim o? Sosuna süt katmıyor diyen.
Süt.
He.
Bu nereden çıktı?
Süt iki bin on beş yılında eski dükkanımdan kalan reçetem, ben o zaman da sosumu sütle yapıyordum.
He. iki bin on beşten beri sosuma süt katıyorum ben.
He baba, katmayanlara da teftişe de çıkıyorum.
<laughs> Gördüm, onları da izledim.
He, he.
Şimdi gelecek planların ne peki? Ne yapacaksın gelecekte? Bundan sonraki süreç nasıl gidecek?
Bundan sonraki süreç çok talepler var şu an mesela. Şehir dışında, yurt dışından şubeler istiyorlar.
Şey mi? Şube mi istiyorlar? Tamam.
Görüşmüş olduklarım var şu an. Kıbrıs'ta görüştüğüm var.
Tamam.
Dubai'de görüştüğüm var.
Süper.
Adana içi yok.
Adana'ya vermiyorum.
Adana'da yok baba. Adana'da tek. Salih Usta tek.
Adana'da dönerimi yemek isteyenler
Adana'da şube vermiyorum. Adana'da dönerimi yemek isteyen, Adana'ya yolu düşen, direkt benimle iletişim kurmak isteyen, direkt birebir beni görmek isteyen Adana'da benim tek mekanım olur. Tek mekanımda beni bulabilirler.
buraya gelsin.
Ama diğer şehir dışlarında franchise hisseler falan olduğu zaman
Süslü sot.
sütlü sosumu franchise olarak isteyenler olursa da onu da şehir dışlarında kendi ismimle benim belirlediğim franchise sistemiyle dükkana mesela ayda bir benim gidip teftiş tabii ki, sütü kontrol, lezzeti kontrol, bunların hepsi ben kendim kafamda tasarlamışım.
Sütlü sot. Teftiş. Sütleri kontrol. Aklıma şey geldi şimdi. Salih Usta sütleri falan filan böyle. <laughs> Onları götürüyormuşsun.
<laughs> Olabilir, Salih Usta sütü diye marka da çıkarabiliriz. O da var.
Şimdi bir de Salih Usta'nın bir tane sözü var. Yıllardan beri devam eden. Çok önemli. Benim çok benim de çok sevdiğim bir sözü var. Sendeyiz.
Evet, kalbimden alıyorum, dönerimin içine atıyorum. Adana'da değil, Türkiye'de, dünyanın her yerinden bu lezzeti tatmaya geliyorlar arkadaşlar. Bu arada müessesemiz çalıştığı günden son gününe kadar Rabbim nasip ederse şehit aileleri, engelli kardeşlerim, sokakta yaşayan kimsesizler dahil burada ücretsiz yemek yiyebilirler. Bununla ilgili video ve paylaşım yapmayacağıma kim izliyorsa hepsinin huzurunda da söz veriyorum arkadaşlar.
Peki sen dönerin tepesinden yağ döküyormuşsun, doğru mu?
Lan baba kim o? Beni dellendirecek lan baba o. Baba ben dönerimin içine bir gram sıvı yağ kullanmıyorum. Sıvı yağ yalnızca sıkıştığım yerde ateşimi coşturmak için kullanıyorum baba. Sıkıştığım yerde böyle coşturuyorum baba.
Odun ateşi olmazsa satmam diyorsun.
Yok baba, şimdi odun ateşi hem zahmetli hem de maliyetli baba. Biz zahmeti de maliyeti de es geçtik.
Nar... Heh.
Asıl bir lezzet.
Lezzet.
Lezzetimiz de bu şekilde çok şükür. Burada yiyip de gidenleri bak bal akıyor içinden, bak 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 bak.
Merhaba.
İçinden bal akıyor, bal bal.
Nar gibi pişmezse satmam diyorsun.
Yok baba, yemediğimiz hiçbir şeyi kimseye de yedirmeyiz.
Ama bak hele burada hiçbir yerde süt yok.
Bak hele süt mü yok? Aç kolyeyi, aç orayı.
Sütler buradaymış. Sütleri saklamış.
He.
Akşam kilitliyormuş sütleri çalmasınlar diye. Ki niye iki tane döner var?
Döner iki tane niye var? Kardeşim şimdi Adana'dayız. Adana gibi bir memleketteyiz.
Heh.
İki tane dönerim var. Birini gündüzcüler için gündüzden öğlen on ikiden gece on ikiye kadar birinle gündüzcüleri bayıltıyorum. on ikiden de gece saat üçe kadar da buradan da ayıltıyorum baba.
Bu da ayıltan.
Evet.
Peki bu süt kısmını görebilir miyiz?
Tabii ki.
Ben ben inanmıyorum.
İnanmıyor mu? Bak.
Yok, inanmıyorum.
Lan baba, o sosa süt katmıyor diye soruyorsun ya.
He.
Sen de dök, ben de dökeyim. O sosa süt katmıyor diyeni, onu bir bulabilsem, ibreti alem için ona süt banyosu yaptıracağım.
Atın abi.
Ben sosumu sütle, tereyağıyla yapıyorum diyorum, inanmıyorsunuz. Dök hepsini baba, sütten zarar gelmez.
Ben de sosumu sütle yapıyorum bundan sonra.
He.
Ben de bağıracağım evde, evin penceresinde.
Evinizin penceresinden siz de bağırın.
Ne geldi?
Kim o?
Hazır çalça.
Nerede? Bak, hazır salça mı? Baba ne hazır salçası ya?
Al abi.
Evde ailece sezonda kendimiz yaparız domates salçasını. Bu da benim sütlü, tereyağlı mercimek çorba sosum baba.
Mercimek çorbası.
Bu ev salçamız.
Ee.
Bu doğal. Doğal olan her şeyi seviyorum. Kimyasala karşıyım baba.
Bir de tereyağı koymuyor diyorlar.
Bu bak, o tereyağı koymuyor diyen.
O da var mı?
Lan baba, ben bir baklavacının aylık tüketemediği tereyağını ben tüketiyorum baba. Bu tereyağı koymuyor diyenlere gelsin.
Vallahi helal olsun. Adam koyuyormuş abi. Nerede?
Lan baba, kim o?
Nerede o?
Nerede o?
Bulamıyorum.
Bilmiyorum. Kaçıyorum baba. En son kayıpları bulan biri var.
Bir şey geldi.
Müge Anlı ablam. Müge Anlı ablama kadar gitsin diyorum. Ablam herkesi buluyorsun. Ya bunu da bana bul. O sosa süt katmıyor diyeni. Onu arıyorum, arıyorum bulamıyorum. Dünyanın her yerinde bu adam. Ama kim o? Nerede o bilmiyorum.
Adam görünmeden meşhur oldu.
Görünmeden nasıl kahraman oldun sen? Seni bulacağım. Seni bulduğum an ibreti alem için kim varsa burada herkese birer tane süt vereceğim.
Şuradaki sütlerle banyo yaptırır bana.
Ona süt banyosu yaptıracağız, rahatlayacağım ben de.
<laughs> Aynen.
İnsanlara salata değil, insanlara tavuk yediriyoruz baba. Elimizde terazi yok. Isırdığı her lokmasında tavuk gelecek ağzına. Bu da sarımsaklı mayonezim. Olmazsa olmazım, asıl harikaları yaratan sütlü, tereyağlı mercimek çorbasıyla adamı deli ediyorum baba.
Çalışıyor oğlum bu kadar.
Kalbimden alıyorum, dönerimin içine atıyorum. Alayınızı da Salih Usta gece dönercisine davet ediyorum. Yemeyen gelmeyen pişman olur diyorum. Yiyip de gidenlerin yüzleri gülüyorsa tadını aldılar, yüzleri öyle gidiyorlar baba. Burası Adana Yüreğir Salih Usta gece dönercisi. Kalbimden alıyorum. Kim izliyorsa ona atıyorum baba.
Salih Ustacığım, vakit ayırdığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek kardeşim. Her zaman beklerim.
Ee, güzel bir video oldu bence. Güzel bir şekilde anlattık. Dönerler de gitmeye devam ediyor. Biz de videodan sonra birer tane döner yiyelim kendimize.
Evet. Bu arada benim de YouTube kanalım var. Onu da takip etmeyi unutmayın.
Etsinler, ben de etsinler. Söyle bari, sen söyle.
Evet.
Sen ikna edici konuşuyorsun.
Apo kardeşimi, yeme ustası olan Apo kardeşimi ve Benim kendi YouTube kanalımı, YouTube kanalımda Salih Gülağacı olarak e, abone olabilirsiniz.
Heh, isim soy isim koydun.
İsim soy isim kendi orijinal benim gibi. Ben doğalsam ismim de orijinaldır, doğaldır YouTube'da da.
Tamam.
Salih Gül Ağacı olarak YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Baba.
Baba.
Apo kardeşimi de unutmayalım. Beğenip like atmayı da unutmayalım.
Hadi Allah'a emanet.